Doğacağız, büyüyeceğiz ve öleceğiz. Ama doğanın bunu yaparsan ölürsün dediği şeyle ölmemeli insan. Bir sarsıntıyla başladı aslında her şey. Herkes gibi çok da farklı değil. Sadece gözümü açtığımda deprem olduğunu biliyordum. Çünkü bu duyguyu daha önce yaşamıştım Gölcük ve Bolu depremlerinde. Sadece durmasını beklediğimi hatırlıyorum. Çok uzun sürdüğünü hatırlıyorum. Sonra apartmandan çıktığımda mahalle yerinde duruyor mu diye etrafa baktım. Evet, duruyor. Ve hissettiğim tek duygu yaşadığımın birilerine iletilmesi gerektiğiydi. Çünkü bir süre sonra sinyal kesileceğini ve telefonların çalışmayacağını biliyordum önceki deneyimlerimden. Ve kafamdaki şimdi değerlendirdiğimdeki ilk his en kıymetli olanınızdan aslında kimi aramaya başlamalıyım ve bu saatte rahatsız etmeli miyim, etmemeli miyim kaygısı. Halamı aradım, o da bir doktor çünkü. Ben iyiyim, yaşıyorum, deprem oldu. Merkez neresi bilmiyorum ama hastaneye gidiyorum, annemi ara dedim. Arabaya bindim, korkunç bir trafik. Hastaneye gelmem gerekiyor. Çünkü evet bir de deprem deneyimlerim var. Hem yaşamış olarak hem çalışmış olarak. Şundan emindim, çok sayıda yaralı gelecek. Bu ciddi bir deprem. Ve yoldayken ikinci depremi yaşamaya başladık. Aracın sallanmasıyla beraber bütün yaşadıklarınızdan farklı bir duygu aslında. Acil servise geldim. Herkes bekliyor sonraki süreçte. Yaralılar gelmeye başladı. Kendi imkanıyla gelenler, ambulanslarla gelenler. Önünüzü görmediğiniz bir sürece giriyorsunuz aslında. Herkes diyor ki en etkilendiğin konu ne? Evet, can kayıpları, kimsesizler, yakın olmadan gelenler. Acaba enkaz altında onlardan başka kim kaldı duygusu. Birileri gelip onları soracak mı? Gelen kişilerin kimliklerinden ziyade onlarla anlaşıp anlaşılamayacağı. Çünkü yabancı uyruklular vardı aralarında. Dillerini biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? Nasıl hizmet edeceğiz? Kendi personelimizden enkaz altında kalanlar vardı, yakınlarını kaybedenler vardı. Ve süreç bizim açımızdan kendi gücümüzü de hissettiğimiz kurumsal olarak duyguyu işe karıştırıp karıştırmama noktasında gitgellerimizin olduğu, hepimizin birlikte artçıları hissetmeye devam ettiğimiz bir süreç ve devam etti. Sanıyorum dördüncü gündü, dönüp kendime baktığımda biz neyi atlattık, ne geçti? Korkunç bir tablo tabii ki. Sadece can kayıpları anlamında değil, kültürel kayıplarla beraber. Çünkü bizim için çok temel bir cümleydi.
Bir yere gideceğimiz zaman ha Maraş ha Karataş derdik ve Maraş'a giderdik. Ama o Maraş artık yok. Benim için Hatay çok önemli noktalardan biriydi. Bir şalı bugün boynumda. Ama o Hatay yok. Yani insan kaybıyla beraber bir kültürün kaybolduğunu, tarihin kaybolduğunu, anılarımızın yok olduğunu, doğanın, coğrafyanın bize aslında verdiği hiçbir öğretiden bugüne kadar hiçbir şey öğrenmediğimizi algılıyorsunuz. Yoksa tabii ki doğacağız, büyüyeceğiz ve öleceğiz. Ama doğanın bunu yaparsan ölürsün dediği şeyle ölmemeli insan.